Sevgili dostlar, az önce Instagram'da bir canlı yayın soru cevap yaptık hep birlikte. Şimdi burada üç kart üç dilek çalışması yapacağız tekrardan. üç tane kart seçeceğim. bir, iki ve üç diye aşk hayatınızla alakalı niyet almanızı rica ediyorum sizden. Bu arada bir dipnot belirtmek isterim. Canlı yayında elimden geldiği kadar herkese, herkesin sorularına yetişmeye çalışıyorum ama yetişemiyorum. Yetişemediklerim e, özel mesaj lütfen benden kart talebinde bulunmayın. E, bu şekilde herkese yetişemem. E, ya bir sonraki hediye etkinliğimi beklemenizi rica ediyorum. Veyahut da benden isterseniz bireysel seans alabilirsiniz. Hangisi uygunsa, durumum yok, bireysel seans alamıyorum diyorsanız hiç merak etmeyin. Elimden geldiği kadar durum olmayanlar için zaten e, hediye etkinlik yapıyorum ben, biliyorsunuz. Ee, seviyorum sizi. Gözlerinizden <laughs> öpüyorum arkadaşlar. Ee, şimdi üç tane kart seçeceğim. Rastgele e, sizden niyet almanızı istiyorum. bir, iki ve üç bir tane rakam seçin. Şimdi kartımı çekiyorum. bir numaralı kart. Evet, aşk hayatını daha iyi anlamlandırabilmek için biraz inzivaya çekilmen gerekiyor. Eğer hayatında biri varsa onunla baş başa bir e, vakit geçirmen gerekiyor. Eğer hayatında kimse yoksa şöyle bir otur, takkeni önüne çıkar ve iyice bir düşün. E, nasıl birini istiyorsun hayatında veya gerçekten biriyle e, bir ilişki istiyor musun? Hazır mısın? E, birlikteliğe gönüllü müsün? İyice bir düşün. İnzivaya çekip e, kalbini mantıksal bir süzgeçten geçir. Hani kalp zihinle çözülmez ama kalbindeki bazı isteklerin neyi neden istediğini böyle oturup bir düşünmen gerekiyor sadece arkadaşım. Bir numaralı kart size bu mesajı iletti. Şimdi iki numaralı kartı seçenlere çekiyorum. Evet, çaba göstermen gerekiyor. Bu iki numaralı kartı seçen arkadaşım, bu birliktelik için birazcık çaba göstermen gerekiyor. Veyahut da senin kendin için artık birazcık çaba göstermen gerekiyor. Çünkü önünde harika bir aşk potansiyeli var. Karşılıklı sevgi ve saygı içerisinde, anlayış içerisinde çok güzel bir ilişki yaşa- yaşayabileceğin Ee, bir aşk potansiyeli var. Ya tanıştın bu kişiyle ya da tanışmadın. Ya hayatındaki kişi ya da e, henüz hayatında olmayan ama uzaktan uzağa hoşlandığın bir kişi. Durum her neyse. Senin bu ilişki için birazcık çaba göstermen gerekiyor. E, kendini onun gözlerinin önüne sermen gerekiyor. E, bu sana da aslında iyi gelecek ama istemiyorsan tabii ki de e, uzak dur. O ayrı mesele. Kimseyi kırma, kimseyi üzme. Burada dikkatli hareket etmen gerekiyor. E, kendi hakkına da başkalarının hakkına da girme. E, adım atman gerekiyor. Çaba göstermen gerekiyor. Kendin için ve aşkın için. Hayırlısı olsun. Şimdi üç numaralı kartı seçiyorum. Evet. Şu olsun. üç numaralı kartı seçenler. Şimdi geçmiş ilişki kalıplarınız var. Hala e, sizin şu anki ilişkilerinizi etkileyen geçmiş ilişkilerinizde yaşadığınız negatif döngüler var. Ve hatta e, hala o, o eski yaşadığınız ilişkiye dönüp bana onu şunu yaptı, bana böyle yaptı, bana işte bunları bunları yaşattı diye ya söyleniyor olabilirsiniz veyahut da ara ara yeni bir ilişkiye girdiğinizde dank dank diye böyle hani karşınıza çıkıyordur bu korkular. Atıyorum aldatılmışsanız önceki ilişkinizde, belki önceki ilişkiniz aklınıza gelmiyordur ama yeni ilişkide ya tekrar aldatırsam korkusunu taşıyor olabilirsiniz. Kullanıldıysanız önceki ilişkinizde, şimdiki ilişkinizde belki kullanılmıyorsunuz ama ya kullanılırsam korkusunu taşıyorsunuzdur ve belki de bunun önceki ilişkinizden kaynaklandığını hatırlamıyor dahi olabilirsiniz. Şimdi yapmanız gereken şey ise aslında çok basit. Bırakın. <laughs> Bırakın. Yani bu eski zaten bitmiş e, ilişkinin kalıbını da bırakın. Çok rica ediyorum sizden. Bir arınma çalışması yapabilirsiniz. Meditasyon ve şifa çalışmaları, karmik ilişki temizleme çalışmaları yapabilirsiniz. Enerjinizi temizleme zamanı gelmiş. Hayırlısı olsun arkadaşlar. Herkesin en yüksek hayrına olsun. Öpüyorum sizi kocaman kocaman. Yolunuza ışık olsun ve lütfen artık aşk olsun. <laughs>